Ellerimde sazım, kollarım bağlı, ayrım bilmenden arzum sinamda kaldı. Ellerimde sazım, kollarım bağlı, ayrım bilmenden arzum sinamda kaldı. Herkese selam. Şu anda Köytendağ'a gidiyoruz. Sabah dört buçukta evden çıktık. Biraz yolumuz uzun. O yüzden oraya varana kadar size Köytendag hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Köytendag, Türkmenistan'ın güneydoğusunda Lebap vilayetinin Köytendag ilçesinde yerleşmektedir. Pamir Alay Dağları'nın Türkmenistan'daki çıkıntısına Köytendag adı verilir. Köytendag uzunluğu yüz kilometre, alanı yirmi yedi bin yüz otuz dokuz hektar, yüksekliği ise üç bin yüz otuz dokuz metre olup Türkmenistan'ın en yüksek dağıdır. Türkmenistan'ın en yüksek zirvesine Ayrıbaba denir ve bu Köytendağ'da yerleşmektedir. Köytendag sadece bir dağ değil, çok fazla doğal zenginliklere gebe olan bir yerdir. O yüzden bu bölge bin dokuz yüz seksen altı yılında tabiat koruma alanı ilan edilmiştir ve o günden bu yana korunur. Evet, neredeyse geldik. İzlemeye devam edin. Çok güzel şeyler göstereceğim.
Bu ovan aman. Evet ovan.
Üç buçuk saat sonunda Köytendağ'a gelmiş bulunduk. <laughs> Şu an Köyten, e, köyünün içerisindeyiz. Şöyle etrafı göstereyim size. Bu taşın ismi Pälwandaş, yani Pehlivan taşı. Ağırlığı beş yüz seksen dört kilogram. Bu taşı Köytendağ'ın Hocaypil Obası'nda bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz on yedi yıllar aralığında yaşamış olan Ahmet Hacıoğlu Hudayberdi Mişan Pehlivan kaldırmıştır.
Yok, yok.
Getirin üç yüz manat verin.
İşte buradan başlıyoruz. Burası Kırkkız Deresi.
Yok, uzun ol. Getirin takdim.
Keyik otu davleniye için. Bu?
Bu zivrovoy demi kısmı soğuklama.
Hmm.
Jensiz soğuklama için. Bu sersefil müňlerde kepil.
Düşündüm.
Bu yürek için var.
Hmm. Yürek için.
Bu bedendeki tuz ayıra, böbrekteki.
Şu çay yağlı edip içi vermeli mi?
Hawa, çay eder. Bu bağır için var.
Hmm.
Böğürslen, bağır.
Böğürslen bağır için. Neçe manat bulur?
Beş manat.
Beş manat.
Hawa, buna on iki parmak soğuklama için var.
Hmm.
Hani bunu soğudum.
<laughs> Hmm.
Yigirma manat diye.
Alay şundan.
Bulaňyz näçe manat?
Bular kırk manat. Kara bilezikli üzrem var.
Bir dak görsem bolýarmy?
Ha, tak gör.
Şimdi buranın hikayesini biraz anlatayım size. Rivayete göre çok eski zamanlarda burada bir dere olmuş. Yakın köylerdeki kızlar dereye su almaya gelirler, çamaşır yıkarlar ve tuz kırarlarmış. Hep beraber burada oturup şiirler, şarkılar söyleyip eğlenirlermiş. Günlerden bir gün kızlar yine aynı şekilde buradayken köye baskın yapılmış. Düşman her yeri yağmalayıp insanları katletmeye başlamış. Köyden herkes kendi canını kurtarsın diye haber gelmiş. Kızlar panikleyip derenin yakınındaki mağaraya kaçmışlar ve orada saklanmışlar. Çok geçmeden kızların saklandığı yer ifşa olmuş ve düşman kızları almaya yola koyulmuş. Düşmanın yaklaştığını gören kızlar Namuslarına dokunulmaktansa meleğe dönüşmeyi yeğlemişler ve Allah'a yalvarmaya başlamışlar. Allah da onların dileğini kabul etmiş ve hepsini birer meleğe çevirmiş. Yani şöyle, düşmanın yaklaştığını gören kızlar korkudan yüksek sesle bağırışarak Allah'a yalvarmaya başlamışlar. Ses ve yankı nedeniyle kayalar düşmüş ve mağaranın önünü kapatmış. Kızlar ise içeride kalmış ve bir daha da çıkamamışlar. kırk tane kız böylece içeride vefat etmiş. O yüzden buranın ismi Kırk Kız. Bahsettiğim mağara burası. Mağaraya giriyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle gideceğiz içeriye doğru bakalım. Bu da ben. Gözüküyor muyum? Şöyle kapalı her yeri. Evet, bundan sonrası aynen yok. Bu şekilde. Şöyle içerilere kadar gelip insanlar dua ederek bu kumaş parçalarını yapıştırmışlar. Bu şekilde. Şimdi geri dönüyoruz. Oh. Evet. Böyle. Şimdi buradaki kumaşların anlamı var. Öncelikle bir kumaş parçasına ihtiyacımız var. Sonra buradaki toprağı balçık haline getirip o kumaş parçasının ucuna ekliyorsunuz. Üç tane dilek hakkınız oluyor. Dileklerinizi söyledikten sonra böyle yukarıya doğru atıyorsunuz. Eğer yapışırsa dilekleriniz gerçekleşiyor demektir. Böyle inanılıyor. Ben eskiden o üç dilek hakkımı kullanmıştım. E, iki tanesi gerçekleşti. Üçüncü, e, <laughs> üçüncüsünün gerçekleşmesi istemedim. O da gerçekleşmek üzereydi. O yüzden bu sefer dilek tutmayacağım. Ama size etrafı göstereceğim. Hava. Ha, şu, şu yerde azıcık su alıptır. Atın şimdi.
<laughs> Güzel atmanız lazım. <laughs> Daha kuvvetli. Evet, yapıştı. Sonunda. Kumaş parçasına dilek tutmak biraz saçma gelebilir fakat asıl anlamı şöyle. Burada melek olan kırk kızın ruhu insanların dileklerini duyduklarına ve onlara dileklerinin gerçekleşmesi için yardımcı olduklarına inanılıyor. Burada adakta yapılıyormuş. Bu şekilde kazanlar var. Bu da tanka. Şöyle oturma yerleri var. Dinozor yaylasına geldik. Şimdi de şu tepeye çıkacağız. bin dört yüz yetmiş metre, yani yaklaşık bir buçuk kilometre yükseklikteymiş. Şimdi yukarı çıkarken kız kardeşimin şemsiyesi aldım. <laughs> Ee, bir şeyler söyleyeyim. Buranın yerli halkı tarafından dinozor izleri keşfedilmiş ilk önce. Şöyle bin dokuz yüz ellilere doğru. Ondan sonra bin dokuz yüz seksen doksanlı yıllarda e, Türkmenistan'dan ve yurt dışından konuşamıyorum. Bilim insanları gelip araştırma yapmışlar. İlk önce yani fil veya deve izleri diye tahmin etmişler. Ondan sonra bir bakmışlar ki dinozor izleriymiş. Benim çok fena başım dönmeye başladı. Enseme bir ağrı girdi şu an. Dayanamıyorum. Ha, bu arada motorlar var. Ee, ne kadardı? kırk manat mıydı? Evet, kırk manat verirseniz motor motorlar varmış aşağıda. O motorlar sizi dinozorun ayak izine kadar getiriyorlar. Ama biz bu güzel manzarayı görmek adına e, yürüyerek çıkmaya karar verdik. <laughs> Ay, şimdi pişmanım. Ay. Tamam, az kaldı. Evet, sonunda. Evet. Burası. Şurada dinozor ayak izleri ve gidip göreceğiz. Belli olsun diye <laughs> bu şekilde taşlarla etrafını ördüm. Gösterebilmek için zahmete giriyorum. Lütfen like basın. <laughs> Evet.
Bir yüz
Güzel kara yürü ayak giden izler var.
Allah.
Ya, ayak izini yürüsen.
Hı hı. Şöyle.
Onu belki
Şöyle. Bunlar daha da belirgin olanları. Burada da bir tane daha. Şöyle devam edeyim. Şurada. Burada. Burada da var. Şu şekilde. Evet. Böyle yukarıya kadar devam ediyor. Evet, örneğin mesela bu bir litrelik şişe, su şişesi. Şişe mi? Evet, su şişesi. Şimdi şuraya koyduğumuz zaman ne kadar, kaç tane sığar buraya? Şöyle büyüklüğü bu kadar. Yani şişe bu kadar. Bakın şöyle. Bundan bir buraya daha gidiyor.
karşılatacak.
Evet. Kaç santim bilmiyorum ki. bir, iki, üç, üç buçuk.
Dört, dört,
Yani bu taraf bir, iki, bu taraf üç, bu taraf dört.
üç, dört.
Altmış santimetr.
Evet, onun gibi bir şeyler oluyor. En e, büyüğü doksan santimetre. Öyle diye biliyorum. En büyüğü doksan santimetre olması gerekiyor. Eskiden burada yukarıda volkan olmuş. Volkan atıldıktan sonra o yüzden burası dümdüz bu şekilde. Dinozorlar taşlar sertleşmeden yukarı çıktığı için de onların ayak izleri bu şekilde burada kalmış. Yukarılarda çok fazla yok. Çoğu şöyle ortalardaymış. Şuralara gelip şu şekilde yukarıya gitmişler. En fazla şu ortalarda var. Esasen şu taraflarda var. Hani bu tarafta da çok fazla yok. Evet, yukarıya çıkmak istiyordum. Baktım yukarıda e, bir şey yok. O yüzden de o yukarıya çıkmayacağım. Geri döneceğim yoksa <laughs> oksijensizlikten bayılacağım birazdan. Evet, çok yüksek, böyle dik yüksek. Şu şekilde. Evet. Şöyle etrafı da göstereyim. Babam çıkmadan önce inanmıyordu. <laughs> Çıktıktan sonra o ayak izlerini gördükten sonra gözleriyle inandı. Ee, en son dedi ki evet gerçek onların izi, artık inandım dedi. Buraya gelmeden önce inanmıyordu. Evet, sonunda babamı da inandırdık. <laughs> Gelirseniz sizi de inandırırız efendim. Burası dik yokuş. Evet, şöyle taşı atıp göstereceğiz bu şekilde. Ee, çok dikkatli olmak lazım yukarıya çıkmak için. Burada da minnoş dinozor yürümüş, şöyle yukarıya doğru çıkmış.
Düştüm biraz önce. E, taşlar kaygan. Yani ne kadar dikkatli olsanız bile kayıyorsunuz. Ben kaydım biraz önce. Kardeşim de kaydı. O düşmedi ama ben düştüm. <laughs> Birazcık evet. Kolum acıyor. Şöyle dirseğim acıyor. Umarım geçer birazdan. Henüz daha çok var gezecek yerlerimiz. Evet, yine düştüm. <laughs> Acilen yara bandına ihtiyacım var. Nasıl burası? Şöyle. E, toprak, toprağın arasında böyle taşlar olduğu için yürürken bu şekilde kayıyorsun yani. Çok fena buralar. Yani spor ayakkabı giymeme rağmen bu şekilde birkaç defa kaydım, iki defa da düştüm. Buranın çok güzel, çok berrak suyu var. Direkt dağdan geliyor. Bir de buz gibi. <laughs>
Boýy-da, boýy-da. Geç gidiyor ha.
Ay malades.
Hı?
Kamera alıyorsunuz ha.
Hı hı.
Yiyorsunuz mu?
Allah.
Ne yapayım?
Görkezmek için.
Ama bu zat zor eken ha.
Şimdi de Köyten Oteli'ne geldik. İçinde çınar ağaçları var. Şimdi birazdan size onları göstereceğim. Burada kalmayacağız. Sadece içeri girip çıkmak istedik. Çınar ağaçlarını görmek istedik. Giriş ücreti varmış. üç manat. Eğer kalmak istiyorsan oda ayarlaman lazım kendine. Varsa tabii ki de. Çoğunlukla burası dolu oluyormuş. Dondurma da aldım.
Gördüğünüz bu çınar ağacı yaklaşık bin yaşında. bin kırk üç yılında Belh vilayetinden getirilmiş. Şu anda Afganistan'da bir şehir. Toplamda dokuz tane çınar ağacı getirmişler fakat şu anda üç tanesi ayakta kalmış.
Hayır babacığım.
Şurası başlangıç noktası. Şuradan şu görüyor musunuz N harfini? Oraya kadar çıkmışlar ya. Maşallah. A B. <laughs> Benim <laughs> ismim soy ismim. Bu şekilde isimler yazmışlar. O kadar yüksek ki ucu gözükmüyor zaten ağacın tepesi.
Merhaba.
Merhaba.
Dağa geldik. Şimdi oteldeyiz. Ve ben dondurma diyorum.
<laughs> Aferin.
Tamam. Hadi.
<laughs> Bu da ikinci büyük çınar ağacı. Şu şekilde. Yanındaki de üçüncü. Canlı olmasına rağmen şöyle oyuk var. İçerisinde delik var ama kendisi halen canlı. Şu şekilde. Şimdi de gelin içerisini göstereyim size. Şöyle. Şu yanmış galiba bunun içi. O yüzden bu şekilde oyuk olarak kalmış. Şöyle. İsim de yazmışlar. Heh, penceresi de var. <laughs> Biraz önce gördüğümüz dinozorlar şunların izleri diye tahmin ediliyor. Heykellerini görmekte olduğunuz bu canlıların hepsi şu anda Köytendağ'da yaşamaktadır ve avlanması yasak olan, korunarak saklanan hayvanlardır.
You know.
Burası Hoca Gaynarbaba Çeşmesi. Bu da durmuş insanları seyrediyor. <laughs> Çeşme suyu buradan gelir. Yani yer altından. Şimdi bu şifalı balçık. Bunu nereniz acıyorsa oranıza sürmeniz gerekiyormuş.
Hey.
<laughs>
Koy oğlum koy. Koy.
Ne için koyayım?
Koy beş kaydırma.
<laughs>
Koy hem
Bolsun yuvarsın geçip. Ha? Peydalımış ata. Peydalı bolya mı? <laughs> Yüzüne del ayağına sürsene diňe.
Ay ben de düşüreceğim ya. Ana.
<laughs> Gitti salak. Bekleme ey. Kurayança karışmalı. Balçıktan şimdi e, ağrıyan yerlerimize sürmemiz gerekiyormuş. E, çok şifalıymış. Ben de ilk defa deniyorum burada. Deneyeceğim.
Tamam.
Hmm.
Hadi gidelim yıkayalım.
Benim merak ya.
Oo, dondum beni.
Buradan şuradan yoğunluğun oldu. Bir de açıkta. Oynatsa begeş oynat.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum bu şart yoğun düşüyor. Aslan sen şurada yoğun. Kalkalan yuper begeş.
E, yuğulan arkası.
Üşüyecektim da.
Gir verin. Ben de içinde gezip durursa uşağı otur.
Soğuk değil mi?
E, yor keserlersin.
Su çok soğuk. Ee, dışarısı da rüzgar. O yüzden girmek istemedim. Hastalanacağım diye korkuyorum. Ve artık ne yapıyoruz?
Eve gidiyoruz.